Hatay Sos dönere geldik arkadaşlar. Bir alana bir bedava 150 TL değil mi ustam?
Aynen öyle.
Yerimiz neresi ustam?
Yerimiz tam olarak Adana Plaza Otel'in karşısında. Şu an hastaneler kavşağına yakınız. Arkadaşlar konumdan da bulabilir. Hatay Sos Döner diye. Gelen öğrenci kardeşlerim de olursa onlar da yardımcı oluruz. Öğrencilere dürüm ayran 100 lira. Her türlü yardımcı oluyoruz kardeşlerimize.
Tamamdır ustam. Üniversite öğrencileri de sayılıyor değil mi ustam?
Kesinlikle öyle. Öğrenci fark etmiyor. Öğrenci öğrencidir bize. Öğrenciler bizim geleceğimizdir kardeşim. Şöyle özel sos. Böyle 3-5 baharatla oluşan bir şey değil. Tam tamına 15 tane baharat var bunda. Şakasız abartısız.
Tamamdır ustam. Dönerimizin yapılışı da bu şekildedir arkadaşlar. 5 tane baharat var değil mi ustam?
Kesinlikle 15 tane.